Merhaba arkadaşlar, Supara deneme serisinin üçüncü T Y T denemesini çözüyorum. Hepinize başarılar dileyerek başlıyorum. Evet, ilk sorumuzda yukarıda verilen element adları sembolleriyle doğru eşleştirildiğinde hangi numaralı element açıkta kalır demiş. Evet, bizim elementlerin sembollerini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fosfor elementinin sembolü neydi? P idi, değil mi? Fosfor elementinin sembolü P ile gösterilirdi. Evet. Potasyum elementi, daha çok öğrenciler potasyum elementinin sembolü P ile başladığı için P şeklindedir diye düşünür. Buna dikkat ediyoruz. Genelde tuzak bu elementle ilgili olur. Potasyum elementinin sembolü bakıyorum burada. Yok. Potasyum elementinin sembolü neydi arkadaşlar? K idi, değil mi? Altın elementinin sembolünün A U olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bulmacalarda çokça çıkıyor karşımıza. Kükürt elementinin sembolünün büyük S olduğunu, değil mi? Evet, neon elementinin sembolünün de N E şeklinde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu durumda potasyum elementinin sembolü nedir arkadaşlar? Açıkta kaldı, değil mi? Evet, diğer sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki periyodik sistemde yerleri verilen elementlerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş arkadaşlar. Dikkat edelim. Kesinlik var. Evet, X ve Y aynı periyottadır. Evet, bakın X ve Y birinci periyottalar, değil mi? Doğru. Z elementinin grup numarası T elementinin grup numarasından büyüktür. Şimdi bakın arkadaşlar, şu yukarı kısımda A grupları, şu arada da B grupları olur muydu? B gruplarının sırasını bizim bilmemiz lazım. üç B ile başlıyordu. dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B, sekiz B, sekiz B, bir B ve iki B şeklinde devam ediyor muydu? O zaman Z'nin arkadaşlar grup numarası üç, T'nin grup numarası kaç oldu bu durumda? iki oldu, değil mi? O zaman bu ifadede ne oldu? Doğru oldu. X ve Y baş grup elementidir. Neydi baş grup elementi? A grubu olmasıydı, değil mi? X bir A grubunda, Y, Y ise arkadaşlar sekiz A grubunda mı? Yani A gruplarında, yani baş grup elementleri doğru. X atomu bileşiklerinde oktete uyar demiş. Bakalım X kimdir arkadaşlar? Hidrojendir, değil mi? Hidrojen bir numaralı elementimiz. O bir numaralı elementimiz bileşiklerinde ne olur? Bir elektron vererek ancak Y elementi kimdir burada? Helyum elementidir, değil mi? Bir elektron alarak neye benzeyebilir? Helyuma benzeyebilirdi, değil mi? E, helyuma benzemeye biz ne diyorduk? Dublete uymak diyorduk. Ama burada oktete uyar dediği için yanlış oldu mu? Evet. Diğer şıkkımıza da bakalım. Oda koşullarında X ve Y elementleri gaz, hidrojen ve helyum nedir? Gaz haldedir. Z ve T elementleri ise katıdır demiş. Z ve T nedir? Burada B grubu elementi, yani metal midir? Metaller de oda koşullarında ne halde bulunurdu? Katı halde bulunurdu diyoruz. Evet.
Diğer sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Ve üçüncü sorumuz. Aşağıdaki moleküllerden hangisi hem polar hem de apolar kovalent bağa sahiptir? Hatırlayalım bir. Polar demek ne demekti? Farklı tür atomlar arasındaki, değil mi? Farklı ametaller arasındaki bağ demekti. Apolar kovalent bağ ise aynı atomlar arasındaki, değil mi, kovalent bağdı. O zaman bakalım arkadaşlar şıklarda burada farklı polar, polar bağlar. Burada sadece apolar bağ var değil mi? Polar bağlar var. Burada ise bakın arkadaşlar karbonla hidrojenler arasındaki bağlar farklı atomlar arasında olduğu için polar. Karbonlar arasındaki bağlar da aynı atomlar arasında olduğu için nedir? Apolar bağdır. O zaman bu molekülde hem polar hem de apolar bağ vardır diyoruz. Evet, diğer sorumuza baktık. Yukarıdaki kaplarda aynı sıcaklıkta ve aynı ortamda bulunan X ve Y sulu çözeltilerinin kaynama sıcaklıkları birbirine eşittir. Şimdi çözeltilerin kaynama noktası arkadaşlar ne ile alakalıydı hatırlayalım bir koligatif özelliklerden. Çözeltideki bulunan tanecik derişimiyle alakalıydı değil mi? Tanecik derişimleri kaynama sıcaklıkları birbirine eşit olduğuna göre demek ki bu çözeltilerdeki tanecik derişimleri nedir? Aynıdır, eşittir. Yani çözeltilerin miktarına neydi? Bağlı değildi koligatif özellikler. Evet, bizim için önemli olan derişimleri. Ha, o zaman kaynama noktaları eşitse buhar basınçları da ne olur? Eşit olur der miyim? Aynı ortamda aynı sıcaklıkta oldukları için. Y çözeltisinin donmaya başlama sıcaklığı daha fazladır demiş. E, derişimleri eşitse tanecik derişimleri kaynama noktaları da eşittir. Buhar basınçları da eşittir. Donma noktası da eşittir değil mi? O zaman arkadaşlar nedir diyoruz? Evet. Bu ifade yanlıştır. Y çözeltisi doymuş ise sabit sıcaklıkta kaynar demiş. Doymuş çözeltilerin kaynarken sıcaklıkları sabit kalırken doymamış olan çözeltilerin kaynarken sıcaklıkları artmaya devam ederdi değil mi? O zaman bu ifadede ne oldu? Doğru olmuş oldu diyoruz. Evet, heterojen karışımlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Bakalım adi yani basit karışımlar. Neydi adi karışım arkadaşlar? Katı katı heterojen karışımlarıydı değil mi? Tuz, şeker gibi ya da işte karışık çerez gibi değil mi? Dağıtıcı ve dağılan faz ayrımı yapılamaz. Evet, dağıtıcı ve dağılan faz ayrımını biz nerede yapabiliyorduk? Maddelerin birbiri içerisinde dağılmasıyla. Şimdi burada arkadaşlar birbirinin içerisinde ne olmayacak? Bir dağılma durumu olmayacak değil mi? O zaman bu ifade nedir? Doğrudur. Katı ve sıvı olmak üzere iki fazdan oluşan karışım süspansiyondur. Faz dediğine göre arkadaşlar homojen karışımlar tek fazlıdır. Burada iki faz dediğine göre nedir? Bu bir heterojen karışımdır. Heterojen karışımlar katı ve sıvıdan oluşmuşsa biz buna özel olarak ne diyorduk? Süspansiyon diyorduk değil mi? Doğru.
Emülsiyonlarda birbiri içinde çözünmeyen en az iki sıvı vardır demiş. E, emülsiyon da yine neydi? Bir heterojen karışım çeşidi miydi? Sıvı sıvı heterojen karışım. E, heterojen olabilmesi için sıvıların en az iki sıvının birbiri içerisinde ne olması gerekiyor? Çözünmemiş olması gerekiyor değil mi? Bu ifade de doğru. Heterojen olan ancak çıplak gözle homojen gibi görünen karışımlar çözeltidir demiş. Şimdi heterojen olduğu halde bize homojenmiş gibi görünen karışımlara biz ne diyorduk? Kolloidler diyorduk değil mi? Kolloid diyorduk. Kolloidler de aslında nedir? Heterojendir değil mi? Burada da zaten ifade etmiş. O zaman heterojense biz ona çözelti diyebilir miyiz? Hayır, çözelti demek homojen karışım demekti değil mi? Yanlış. Heterojen karışımlardaki dağılan tanecik boyutu homojen karışımlardan büyük olur zaten. O yüzden heterojen olur. Tanecikler çok küçük olarak dağılmadığından dolayı bu ifade de yine doğrudur diyoruz. Evet, diğer sorumuza baktık. Asit ve bazlarla ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır demiş. P H bir çözeltinin asitlik veya bazlık derecesini ifade eden bir ölçü birimi miydi? Evet değil mi? P H yediden küçük olursa asit, yediden büyük olursa baz ya da yediye eşit olursa nötrdür diyor muyduk arkadaşlar, değil mi? Doğru. Bir bileşiğin asit özelliği göstermesi için yapısında mutlaka hidrojen atomu bulunması gerekirdi. Hayır tabii ki değil mi? Bu ifade yanlış. Neden? Çünkü arkadaşlar yapısında hidrojen atomu bulundurmadığı halde asit özelliği gösteren karbondioksit, H, e, arkadaşlar S O üç değil mi arkadaşlar? Kükürt trioksit, yani ametallerin oksijence zengin olan bileşikleri asit özelliği gösterir miydi? Ama bakın bunların yapısında ne yok? Hidrojen yok değil mi? Evet, cevabımız B oldu. Diğer şıklara da bakalım. Bir çözeltideki hidronyum iyonu sayısı hidroksit iyon sayısından fazla ise çözelti asit özelliği gösterir. Hidronyum iyonu dediği nedir arkadaşlar? Hidronyum iyonu H üç O artı şeklinde gösterdiğimiz aslında H artı iyonunun su ile birlikte olmuş hali miydi? Yani H üç O artı iyonu demek H artı iyonu demektir der miydik? Yani H artı iyonu hidroksit iyonu yani O H eksi iyonundan daha fazlaysa, H'lar O H'lardan fazlaysa o zaman çözeltimiz asit özelliği gösterir ifadesi doğru olur. Asitten gelen anyon ile bazdan gelen katyonun birleşmesiyle tuz elde edilir. Evet, bu doğru mu arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. H A bizim bir asit molekülümüz olmuş olsun. B O H da bizim bazımız olsun arkadaşlar. Asitle baz tepkimeye girdiğinde asidin H'ı ile bazın O H'ı bir araya gelip suyu oluştururdu. Geriye kalan B ile A değil mi? Bunlar da bir araya gelip tuz oluştururdu. Şimdi O H'ın kendisi eksi olduğu için yanındaki B ne olmak zorunda? Artı yüklü olmak zorunda mı? Peki artı yüklü iyonlara biz katyon diyor muyduk?
Diğer asit molekülümüze bakalım. H artı olduğuna göre H'ın yanındaki A da eksi yüklü olmak zorunda mı? Eksi yüklü iyonlara biz ne diyorduk? Anyon diyorduk değil mi? Yani o zaman bu durumda tuzu oluşturacak olan katyon kimden geldi? Bazdan geldi. Anyon ise kimden geldi arkadaşlar? Asitten geldi mi? O zaman bu ifade nedir? Doğrudur. Tuzun formülünü yazarken önce katyonu sonra anyonu yazıyorduk. O zaman B A şeklinde yazarız. Yarı soy metaller sadece oksijenli bazı asitlerle tepkimeye verirler. Kimdi yarı soy metaller arkadaşlar? Cu, H G ve A G idi değil mi? Hatırlayın. Ha, bu metaller sadece oksijenli asitlerden bazıları. Kim onlar? H N O üç ile H iki S O dört değil mi? Sadece bu asitlerle tepkimeye girebilirdi. Bunların haricinde yapısında oksijen olsa bile diğer asitlerle ne yapmaz? Tepkime vermez. O zaman bu ifadede ne oldu? Doğru oldu diyoruz. Evet. Üzerinde seksen derece yazan kolonya ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Evet, bu aralar çok gündemde değil mi arkadaşlar? seksen derecelik kolonya. Evet, koronavirüsünden arkadaşlar değil mi dezenfekte olmak için kullandığımız bir madde. Evet. Hangileri doğrudur demiş. Hijyen sağlamak ya da güzel kokmak için kullanılan kozmetik ürünüdür demiş. Evet, doğru. Hacimce yüzde seksenlik, zaten seksen derece denmesi hacimce yüzde seksenlik bir karışım olduğu anlamına gelir miydi? Peki neden hacimce arkadaşlar? E çünkü bir sıvı sıvı çözeltisi değil mi? E sıvılarda daha çok neyi kullanırız? Hacimce yüzde derişimi kullanırız değil mi? Doğru. Su ve etil alkol içeren bir çözelti midir? Evet, doğru. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Metil alkol kullanılarak hazırlanan dezenfektanlar ya da kolonyalar arkadaşlar ya da e, alkollü içecekler öldürücü etkiye sahiptir. Dikkat ediyoruz. Evet. Etil alkol kullanılarak kolonyanın yapısında. Evet. Hangisi doğru oldu? Hepsi doğru oldu. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.